uyku kaldı be amca oğlum? Şu tavaya bir yer açın çocuklar. Gel dedi gel. Seninki uyanmış. Adamım benim ya. Savuru kaçırım mı hiç? bu da senin çocuğun. Teravihden sonra geldiler. Ha, sen burada mı yattın? <laughs> e ben de gelip kalıyorum arada burada. Kalı mu? Evet. Sen şiva falan iyice kaymaya başladı ya. <laughs> İyi kal. Kal tadını çıkar ama evlendikten sonra gelemem. <gülüyor> <gülüyor> su iç Kenan abi su iç. Bırakamadım Halime ya. Bizim onunla ilk Ramazanımız, ilk sahurumuz. Vallahi bir yanımız hüzün, bir yanımız mutluluk. İnsan onun değişmeyen tek hakikati. Ee, çocuklar hadi soğutmayın yumurtayı. Ya, sen <laughs> de mi istiyorsun ya? Sen, sen de mi istiyorsun? Anlatalım. Ha, ha, bakalım. Seviyor <laughs> ekmekçi. Baba, Sahur için bir şeyler hazırlamıştım ama... Ee, yani ben aslında tutmasam daha iyi olur. Doktor öyle söyledi. Ee, tamam doktor öyle söylediyse... ...sen iyice bir toparla... ...ondan sonra tutarsın. Afiyet olsun. Sağ tamam. Babam. Bir lokma bir şey yemedin. Yarın orucu nasıl tutacağım? Ne olayım kızım? Hiç iştahım yok. Baba ya. Oruç tutmasan. Alman gereken ilaçlar var, vitaminler var. Olur mu kızım? Ben şimdiye kadar orucumu hiç aksatmadım. Bundan sonra da aksatmaya niyetim yok. Hem doktorla biz... ...ilaç neyin konusunda oruca göre program yaptık. Biliyorum, biliyorum canım. Ne bileyim içim rahat etmiyor işte. Oy niye sen içini nasıl rahat ettireceğim işte ben de onu bilmiyorum. Sen böyle yaptıkça ben daha fazla üzülüyorum. Tamam tamam sen üzülme. Ben içimi rahat tutacağım tamam mı? Ama ne bileyim sana bir şey olur diye düşünmekten ben dayanamıyorum baba. Ağlama kızım ağlama olacağım önüne geçmemiz mümkün değil. Bence... Bu anın kıymetini bilirim. Belki de... ...ahlım yerinde son sahurum. Belki de hatırlayarak yaşayacağım son Ramazan'ım bu. Hepsi unutulup gidecek. O yüzden ağlamanın... ...bundan kaçmanın hiçbir manası yok. Bence biz şimdinin kıymetini bilelim ha? Ne olur böyle söyleme. Daha çok Ramazanımız olacak. Daha çok sohbet edeceğiz seninle. Ne sen büyüyünce kızın Cemile'yi unutacaksın. Ne de ben bu dünyadaki en değerli varlığımı babamı bırakacağım. Sana söz. Hadi ama ne olur. Benim için birkaç lokma bir şey olmaz mı?